Merhabalar sevgili Kova Burcu. Yeniden dirilişin ve uyanışın simgesi olan, bizlere baharı müjdeleyen Mayıs ayı falıyla karşınızdayım. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Bakalım telvelerimiz, fincanımız bizlere neler söyleyecek. Kadın mı erkek mi bilmiyorum. Ee, seçemiyorum fakat bir kişinin e, arkasında duruyorsunuz ve e, o kişinin e, arkasını topluyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle, e, nasıl anlatayım? E, bu sizin e, sevdiğiniz, çok yakın olduğunuz birisi. Böyle sürekli onunla ilgili bir şeylerde hep arkasından bir düzeltme, toparlama e, yapmak zorunda kalıyorsunuz. Kalmaya devam edeceksiniz. Şunun gibi. E, hani mesela e, sizin bir evcil hayvanınız vardır. Bir kediniz, bir köpeğiniz. Daha doğrusu köpeğiniz diyeyim, yani kedi pek fazla öyle dışarıda gezdirilmez ama. E, birlikte çıkıyorsunuz ama e, köpeğiniz böyle her ihtiyacını giderdiğinde siz onu bir şekilde hani başkalarını rahatsız etmesin diye oradan alıp e, poşette bir şeyle çöpe atmak zorunda kalıyorsunuz. E, böyle e, aslında o kişinin e, doğasında olan ve e, ona göre normal e, olan başkalarının e, yadırgayacağı, başkalarının gözünde o kişiye zarar verecek e, bir şeyler oluyor ve siz devamlı e, onun arkasından böyle onun yaptıklarını düzeltmeye, e, toparlamaya çalışıyorsunuz. E, zaten e, şey vardır, e, Kova burcunda böyle bir e, sevecenlik, bir e, insan canlısı, hani e, bencil olmayan, e, hep böyle karşısındakine çok verici davranan bir burçtur Kova. Burada da e, resmen bu kişinin e, arkasını koruyup kollarken e, elinizde, yüreğinizde ne varsa önüne saçıyorsunuz arkadaşlar. Biraz e, sanki e, şey diyemiyorum, yani kötü niyetli değil ama e, sizin karakterinizden e, istifadeleri var bu insanın, istifade ediyor.
Bir, bir, bir karşı koyamama durumunuz var bu kişiye. Yani e, aynı zamanda da çok böyle e, özgürlüğünüze düşkün, özgür ruhlu bir karaktersiniz ama e, bir şekilde bu insandan da vazgeçemiyorsunuz. Çok sevdiğiniz birisi, çok değer verdiğiniz birisi. Gelecek bir haberle beraber e, çıkılacak bir yol var. E, dört kişi çıkıyor. E, iki büyük insan, iki de ufak insan görüyorum. Bu dört kişilik bir aile olabilir veya dört e, kişilik bir akraba, e, pardon arkadaş grubu ama pek arkadaşa benzemiyor. Hayır, bunlar e, sanki iki kişi çocuk, iki kişi büyük. Böyle bir çekirdek aile e, gelecek bir şeyle, bir haberle beraber e, bir yola çıkıyor arkadaşlar. Biraz böyle e, mükemmelliyetçi bir yapınız var. E, yani böyle her şey tam da istediğiniz gibi olsun. E, en ufak bir e, size ters düşen, aykırı e, bir şey olmasın. Hani şey gibi böyle önüme hazır gelsin e, her şey. Ben hiç uğraşmayayım. Mükemmel olsun, benim istediğim şekilde olsun gibi bir yapınız var. Bu da e, sizin bir yerde insanlarla aranıza bir engel koyuyor. E, şöyle anlatayım. Yani e, herhangi bir e, ilişkisi olmayanlar bu e, boşluğun, ilişki e, olmayışının sebebi sizin bu mükemmelliyetçi yapınızdan kaynaklanıyor gibi görünüyor. E, aslında böyle e, şunu düşünmekte fayda var arkadaşlar. Hani hayatta hiçbir şey karşımıza yüzde yüz bizim istediğimiz şekilde gelmiyor. Biz onlara biraz zaman içinde şekiller veriyoruz. Yani bu e, insani ilişkilerde de böyle e, karşımıza çıkan e, herhangi bir iş fırsatı e, veya e, hayata dair e, herhangi bir şey, e, aklınıza ne gelirse, yani çok e, geniş düşünün. Hiçbir şey yüzde yüz istediğimiz gibi karşımıza çıkmıyor. Ama siz e, hep böyle istediğim gibi karşımda dursun, ben onu hazırdan alayım gibi bir e, talebiniz var. Biraz e, bunu kırmamız gerekiyor. Yoksa hep böyle yerimizde e, sayacağız.
Bir bilezik gibi bir şey görüyorum. Ee, bu aslında sizin hep böyle e, sanki hep kolunuzda duran ama hiç kullanmadığınız bir şey gibi. Ee, nasıl anlatayım şöyle. Ee, unuttuğunuz e, ya da böyle e, varlığını hiç değerlendirmediğiniz e, bir özelliğiniz, bir e, eğitim olabilir. E, mesela şöyle e, düşünün. E, çok basit bir örnek vereceğim. Evde e, bir kuru soğanınız var e, ve siz e, hani onu unuttunuz, bir yerde duruyor. Zamanla böyle onun içinden filizler çıkmaya başlıyor. E, onu eğer oradan alıp toprağa ekerseniz ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aslında zaten hani e, şey soğan böyle çok kolay da yetişen bir sebzedir. E, o oradan bir e, başka bir şey e, kendi türünde yine bir yeşil soğan verecek size topraktan. E, bu örneği vermemin sebebi şu: sizin e, unuttuğunuz, bir kenara bıraktığınız ama e, sizde aslında var olan bir şey var, bir eğitim, bir e, kabiliyet var ve e, bu kabiliyeti tekrardan fark edip onun bir şekilde yeşermesini ve size fayda getirmesini sağlayacaksınız. Zahmetsiz bir şey yani, böyle e, kendiliğinden olacak bir şey. Yeter ki onu fark edin. Onu fark ettiğiniz zaman o e, alıp başını gidecek zaten. Çok ufak bir dokunuşla e, bir şey yapacaksınız. Böyle bir düşünün, bir yerde e, geri planda bıraktığınız, unuttuğunuz, görmezden geldiğiniz size dair ne var? Bunu bir bu dönemde bir değerlendirin arkadaşlar. Bu size bir fırsat sunacak. Oo, bakın görüyor musunuz? Ee, karşılıklı iki e, boynuz. Böyle hani derler ya, e, ben acaba koç mu dedim ama şu koça da benziyor. Bu e, sanki iki, bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi derler ya, e, öyle bir durum yaşayacaksınız birisiyle. Böyle boynuzlar e, tokuşmak üzere, çok yaklaşmış birbirine. Bir tarafta e, çok daha katı, güçlü bir inat var. E, ben bunu sizin tarafınıza yoruyorum çünkü e, kova zaten çok e, sağlam, böyle çok inatçı, e, bazı yerlerde aşırı katıdır.
Biriyle bir inatlaşma yaşayacaksınız arkadaşlar ve bu e, çok büyük bir inatlaşma. Hatta ben bunun altında da bir soru işareti görüyorum. E, çözülemeyen bir konu, öyle bir e, soru olarak kalıyor bir yerde. O iki tarafında inadı, özellikle sizin daha ağır basan inadınız e, bu konuyu e, böyle sürüncemede bırakıyor arkadaşlar. Bir, bir yerden bir e, bir para akışı görüyorum. E, çok fazla değil ama böyle e, hani size e, hiç hesapta olmayan e, bir şekilde böyle e, çok aciliyeti de e, olmayan bir takım şeyleri halletmenize sebep olacak e, ufak bir nakit para akışınız var arkadaşlar. Paylaşılamayan bir mal. E, ortada e, paylaşılamayan ne birine ne diğerine ait olan bir mal var arkadaşlar. Bununla ilgili e, bir görüşme görüyorum ve e, görüşen kişiler de e, danışacakları birileri olacak. Onların e, arkalarında da birileri var. Aslında e, temelde bu iki kişiyle ilgili bu paylaşılamayan şey ama e, başkalarının da konuya dahil olması gibi bir durum var. Çok ani gelişen bazı olaylar göreceksiniz. Böyle bir hiç beklemediğiniz bir şekilde e, birisiyle ilgili çok ani bir takım e, olaylar gelişiyor arkadaşlar. Böyle şey gibi e, parça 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 geliyor yani, kopuyor bir yerden. Bir e, bir gelin var arkadaşlar, çok güzel. E, bakın şurada dikiliyor. Şu, e, nasıl? Şu bölümde etekleri kabarık, zayıf, e, uzun saçlı çok güzel bir e, gelin var arkadaşlar. Bu e, sizin hayatınızda belki e, hatta elinde de bir buket tutuyor. Gelin çiçeği tutuyor, gelin buketi. Belki yeni bir dönem, bir kısmet, bir şans, uğur. E, gelin hep güzel yeniliklere yorulur. Böyle bir şeyiniz olacak. Görüyor musunuz ne kadar net? Ve çok e, büyük iri figürler var önünde de.
Çok güzel, çok çok güzel ve bir, e, bir deve oturuyor burada arkadaşlar. E, deve de kısmettir biliyorsunuz. Bir kısmetiniz var. E, hepsi bir arada olacak bir, bir şey var. Çok böyle peş peşe peş peşe gelecek bir şeyler. Bazı haberler gelecek, bazı yenilikler olacak, değişiklikler. E, çok iyi görüyorum, çok iyi hissettiriyor. Ve bakın burada da yine yüklü bir kazanç sizi bekliyor. İnşallah. Uzanan biri var. Ee, hasta demiyorum, hasta değil bu. Ee, bir keyif yapıyor arkadaşlar. Birisi keyif yapıyor. Ya sizsiniz ya çok yakınınızda birisi. Çok keyifli, keyiften yatacak yani böyle. Oh değmeyin keyfime derler ya, öyle birisi yatıyor. Tabağımıza bakalım. Evinizde bir e, yeni bir düzenleme, bir düzen düzene girdi, gidiliyor arkadaşlar. Derleme, toplama, e, bir tarak görüyorum evin içinde. Hani böyle saçınız dağılır, e, tararsınız onunla, toplarsınız, düzeltirsiniz. Böyle bir şey var. Sizin e, yapacağınız bir takım düzenlemeler var hane içinde. Bir yoncamız var, dört yapraklı, bir uğur, bir kısmet var. Uğurlu bir şey olacak yine evinizin içinde. Biraz dışarı ittiğiniz birisi yine, ee, böyle bağları koparmışsınız. İyi de yapmışsınız.
Yani şöyle düşünün, hani bir akrabanız vardır, sürekli gelir gider sizi rahatsız eder, onun varlığı akrabadır da bir şey de diyemezsiniz ama böyle biriyle bir e, aranızı açmışsınız ve bu sizin için hayırlı olmuş arkadaşlar. Bir gözünüz var. Yani şöyle bir göz nazar, bir e, birinin gözü üstünüzde ama e, güzel bakmıyor, bu kötü böyle karanlıktan bakıyor. Dikkat edin, her kimse e, yaklaştırmayın kendinize. Çok çok yakın görünmüyor ama e, biraz böyle e, etrafınızdakilere karşı bir e, uyanık durum bu dönemde. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, umuyorum ki biraz olsun içinizi ferahlatmış, biraz kalbinize ve duygularınıza dokunabilmişimdir. Başka bir falda daha görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.